Tanışmışsınız Mahir'le.
Beni o getirdi sizin eve.
Hmm. Çok eski arkadaşımdır Mahir.
Ben de yolda bir arkadaşınla karşılaştım.
Ah.
Kenan selam söyledi sana.
Çok severim Kenan'ı da.
O da yakışıklı mıydı şu Mahir gibi?
Bilmem. Çok dikkat etmedim. Yani fena değildi herhalde. Bilmiyorum.
İpek vallahi burada bu abiler dururken gidip o morukla evleniyorsun ya. Bravo sana da ha.
İpek. Kızım.
Anne.
Kızım. Kaç saattir seni bekliyorum.
Anne. İzmir'den misafirlerim geldi. Kızlar. Annemle tanışın.
İpek.
Anne. Bulacağım dedim buldum. Tamam mı?
İpek kimleri buldu?
Ver bakayım bana şu anahtarı. Sen kocanın yanına git. Ne bileyim yarım saat dolaş falan.
Ama gelinlik.
Tamam ben hallederim.
Tutamadın değil mi kendini?
Ya vallahi senin iyiliğin için İpek'im ya. Neyse hadi akşam görüşürüz.
Sağ ol ya. Sağ ol.
Sen ne kadar çok benim kızıma benziyorsun böyle. Sen
Ben de en küçük kardeş işte.
hoş geldiniz. İpek kızım. Seninle baş başa konuşmamız lazım.
Anne biliyorum ne konuşacağını. Söyle ne söyleyeceksen işte ya. Anne hadi.
Evlenmek için benim ölümü çiğnemen lazım.
Hayda, ne oluyor ki şimdi?
Gir içeri. El aleme rezil olmayalım.
Anne. Anne ne yapıyorsun ya?
Siz de girin. İnsana kardeşi böyle günde lazım.
Of anne ya. Ya Tekin vurmadı çarptım diyorum. Nesini anlamıyorsun?
Çıkar gömleğini. Çıkar dedim sana.
Anne.
Bakacağım.
Anne.
Of, bunlar ne ya?
Bu çarpma mı şimdi? Burayı da mı çarptı? Otur kızım lütfen otur. Kızlar siz de oturun lütfen.
Tekin söz verdi bana. Bir daha yapmayacak yani, öyle büyütülecek bir şey yok.
İpek, biri bir şeyi bir kere yaptıysa evet tamam belki bir daha yapmayabilir. Ama iki kere yaptıysa sürekli yapacak demektir.
Siz ne çok şey biliyorsunuz ya. Ha? Biz daha kaç saat önce tanıştık. Niye bana sürekli akıl veriyorsunuz siz? A- ayrıca yani çok normal. Tekin benden yirmi beş yaş büyük. Kıskanıyor beni.
Abi bu iş nasıl aynı işliyor ya? Yani böyle makine gibi kullanılan cümleler bile aynı.
Ne diyorsun sen ya?
Adam yapıyor yapıyor özür diliyor, sen de affediyorsun. Formül gibi. Her defasında bu son bir daha olmayacak. Al bak. Oluyor işte.
Senin Tekin'le neden evlenmek istediğini bilmiyor muyum sanki?
Yeter ya. Yeter. Yeter, hadi kalkın gidiyoruz. Gelinliğim nerede benim?
Kızım, son nefesinde babana söz verdin diye evleniyorsun. Çiftliği de bağları da Tekin'den geri alacağım diye evleniyorsun. İpekciğim kızım, bu işin yolu Tekin'in şiddetine katlanmak değil.
Nasıl yani? Gerçekten sen bu adamla parası için mi evleniyorsun?
Onun parası değil. Onun evi değil, onun bağları değil. Her kuruşunda benim babamın hakkı var, emeği var, tamam mı?
Allah evinde, fabrikanda, çiftliğinde belasını versin.
Doğru mu bu şimdi yani? Sırf babana söz verdin diye çekecek misin bunca kahrı?
Çekmeyeceğim. Çekmeyeceğim, bitti. O bir daha bana elini bile kaldıramayacak.
Büyük saçmalık. Ya yine döverse seni? Hı? Ya öldürürse seni? Ne olacak? Vurdu diyelim, kafanı çarptın bir yere. İnsanın ölmesi o kadar zor bir şey değil değil mi doktor hanım?
Çilem. Çilem hadi seç kendine şuradan bir şey. Hadi, hadi yürüyün gidiyoruz. Gelinim nerede? Hadi. Anne. Düğün akşam yedide başlar. Gelmek istersen gelirsin. İstemezsen de sen bilirsin.
İpek! İpek! İpek kızım dur! İpek!
Afet teyze. Ne oldu, bir sıkıntı mı var?
Sıkıntı mı? Tekin'in geldiği günden beri sıkıntısız bir günümüz mü var?
Ne yapmış, bir şey mi yapmış?
Yok oğlum. Buna bir çare bulacağım ben. Sen kendini yorma.
Afet teyze, söylesene, bir şey mi yapmış?
İpek!
Ben ne yapacağım biliyorum.
Ya sen nasıl yani ya? Senin miden nasıl kaldırıyor? Sen bu adamı nasıl öpebiliyorsun? Nasıl yatağına girebiliyorsun?
Olmadı daha öyle bir şey. Dokunmadı bile.
Herif seni öpmüyor ama dövüyor yani, öyle mi? Ruh hastası psikopatın teki yani. Senin kafan çok karışık ya.
Yo, karışık değil. Ya, aile kuruyorum işte. Ayrıca tabii ki evlendikten sonra ipleri Tekin'in eline bırakmayacağım.
Kızım sen manyak mısın? Ha? Bu şekilde aile mi kurulur?
Çilem sen ne çok şey biliyorsun ya. Sen on sekiz yaşına kadar yetimhanede değil miydin? Aile kurmakla ilgili ne fikrin var, ne biliyorsun?
Deren sağ çeker misin? İneceğim.
Öyle demek istemedi. Hassas şu anda.
Tamam. Çilem tamam, özür dilerim.
Deren sağ çeker misin? İneceğim diyorum.
Çilem. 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 Ya Çilem bir dursana. Çilem. Ya öyle demek istemedim. Özür dilerim.
Doğru diyorsun. on sekiz yaşıma kadar yetimhanede büyüdüm ben. Aile nedir bilmem. Üniversiteyi kazanamayınca postaladılar beni yurttan. Yumurta kırmayı bile bilmiyordum. Para kazanmak, harcamak nedir bilmiyordum. Tek bir yataktan fazlası olmadı benim hayatımda. O da benim değildi zaten. Ama çok hikayem var benim. Bir arkadaşımın babası annesini öldürmüş mesela. Bir tanesini böyle filmlerdeki gibi caminin kapısına bırakmışlar. Bir tanesini abisi taciz etmiş. O kadar çok kötülük dinledim ki. İyilik hakkında düşünmeye çok fırsatım oldu benim. Evet. Bana kimse sarılmadı. O yüzden ben bunun ne kadar kıymetli bir şey olduğunu çok iyi biliyorum.
Özür dilerim. Affedebilir misin beni?
Yola çıksak mı?